Kendime vereceğim. Hiçbirine vermem. Hepsinin Allah belasını versin.
Parti misiniz? Hangi partisiniz siz?
Benim adım Haluk Yolcu. Vatandaşım. Kendime vereceğim oyumu. Yazacağım üzerine de Haluk Yolcu'ya veriyorum diye.
Öyle
Çünkü hiçbirine inanmıyorum. Hepsi yalancı, hilekar, sahtekar.
Ben H D P vereceğim. Allah belalarını versin, Allah belasını versin.
O kadar net.
E, bu o kadar net.
Tayyip Erdoğan'a vermek istemem. Arkadaş ekmek alamıyoruz ya. Ekmek alamıyoruz ya. Daha ne konuşuyorum? Yaz, tipe yaz. Babacım bak ben tek başıma yaşıyorum, tamam mı? Haşlanmış yumurtan bulgur pilavıyla yaşıyorum. Şu an Türkiye'de enflasyon yüzde yüz elli. Ben ezbere biliyorum. Sor bana fiyatı, bir sene önceki fiyatını söyleyeyim. Şu anda yüzde yüz elli.
Emekli misiniz efendim?
Emekli. Başka da bir bok yok.
Ve
He, bulgur pilavı. Ne konuşuyorsun baba? Ha, ben ezbere biliyorum.
AK Parti'ye kesinlikle vermeyeceğim.
A K P dışında herhangi partiye veririm. C H P veririm.
Merhaba değerli İstanbul Times T V izleyicileri. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı İstanbul Bahçelievler ilçesinin Şirinevler mahallesinde yapıyoruz. Seçmenlerimize bu pazar günü bir erken gene seçim olsa oyunuzu hangi partiye vereceksiniz diye soracağız. Videomuzu izlemeden önce henüz bugüne kadar kanalımıza abone değilseniz lütfen öncelikle kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açtıktan sonra videomuza like atmayı unutmayın. İyi seyirler.
Merhabalar.
Efendim Şirinevler'deyiz. Bu pazar günü seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
Recep Tayyip Erdoğan'a veririm.
Oyunu Halk Partisi'ne vereceğim.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne.
Neden C H P efendim?
Neden C H P memleketi ne hala getirdi? Görüyorsun işte.
Uçtuk diyorlar. Köprüler, yollar, barajlar.
Barajlar ama elli sene bizi oraya mahkum ettirdi. Çoluk çocuğumuz elli sene ona, ancak onlara para yetiştireceğiz.
Şu andaki Yahudi sistemi bizim ekonomimizi alt üst etti ama gene ben iktidara veririm.
AK Parti. Daha var. Neden AK Parti?
Abi yaptıkları ortada.
Halkların Demokratik. Ne için H D P?
Öyle.
Başından sonra için Erdoğan'a.
Neden AK Parti?
Neden AK Parti? Ben sekseni yaşadım, her şeyi gördüm.
Tamam.
Ama kesinlikle yayınlayın Allah rızası için.
Tamam. Tamam.
Her şeyim, ekmek yok, su yok. Çöpler reza. Türkiye'yi şu anda dış, yurt dışında tanıştan, tanıtan bir
AK Parti.
Neden AK Parti?
yirmi senedir görüyoruz yani.
Güzel mi?
Güzel.
Nerede oturuyorsun?
Avcılar'da.
Avcılar'da.
AK Parti'ye veririm.
Neden AK Parti? Maske olsun, maske. AK Parti.
AK Parti'ye veririm çünkü ondan başka verecek adam yok şu anda.
Ben H D P'ye vereceğim.
Halkların Demokratik Partisi.
Evet.
Neden?
Ben o Kürdüm, ben onlara vereceğim.
Ee, Muharrem İnce.
Memleket Partisi. Neden?
Daha iyi geliyor öyle.
Hiçbir partiye vermem.
Neden efendim?
Çünkü hiçbir insanları düşünmüyor.
Şu an H D P.
Halkların Demokratik Partisi.
Evet.
Bir gerekçe var mı? Neden H D P?
Neden şu an e, tutuklularla ondan sonra Selahattin Demirtaş neden tutuluyor şimdiye kadar?
Tamam,
suçu be e, tabii.
A K P'nin karşısında kim varsa ona.
C H P diyebilir miyiz? En büyük parti o.
Olabilir. C H P olur, İYİ Parti.
Neden A K P'ye karşısınız abi?
Neden mi?
Çünkü diyorlar evet.
<laughs> Bunu soruyor musun bir de?
İşte, İzleyicilerimiz izlesin diye.
Ha.
Yani fikrinizi öğrensin diye soruyorum.
Bir, bir, bir ayda yüzde elli değer kaybetmiş paramız.
Türk lirası
her gün her, her gün fakirleşiyoruz. Saçma sapan bir sürü işler yapılıyor.
Deva Partisi Ali Babacan.
Neden Deva?
Çünkü kadro hareketi ve sektörel politikalarıyla hükümete ve yani ülkeye yön vermeye çalışıyor.
Daha umut veriyor.
H D P.
Halkların Demokratik Partisi. Ne için efendim?
Ee, kendime daha yakın hissettiğim için.
Hissettiğiniz için.
AK Parti'ye.
Neden AK Parti?
Fazla sorma.
Tamam.
Hangi partiye? C, muhtemelen C H P veririm yani.
Halk Partisi.
Evet.
Peki.
Erdoğan'a vereceğim.
AK Parti'ye.
Onu pazar günü düşünürüm anca.
Söylemek istemiyorsun tabii.
Söyle, şimdi bilemem çünkü.
Ama yarın olsa mesela.
Daha bugün perşembe, pazar güne kadar daha çok var pazara.
Abla tam siyasetçi gibi konuşuyorsun. Yarın olsa söylemek ister misin?
İsterim tabii, yarın olsa. Söyleyemem. Daha yarının yarını var. Bugün perşembe.
Efendim, kanalımızı takip ediyor musunuz?
Evet, ediyoruz.
Nasıl buluyorsunuz yayınlarımızı?
Çok iyi. Çok başarılı yani.
Tavsiyeniz olur mu bize?
Yani her yönden röportajlarınıza baktığımız zaman.
Devam, bu şekilde devam edin diyor.
Evet, aynen bu şekilde.
Meşhur sorumuzu size de soralım. Bu pazar günü seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz efendim?
Vallahi o biraz şu an karışık durumda yani.
Söylemek istemiyorsunuz.
Evet.
Yazacağız.
Evet.
Tayyip Erdoğan'a vermek istemem.
AK Parti'ye. Neden efendim?
Neden? Benim yirmi yedi yaşında bir oğlum var.
Evet.
Adam Amerika'da okudu.
Tamam.
Gastronomi bitirdi.
Tamam.
Yani mesleği de çok iyi. Türkçeden iyi, İngilizce konuşuyor. Baba diyor, ben bu ülkede kalmak istemiyorum. Ben tek başıma yaşıyorum, oğlumdan başka kimsem yok. Oraya giderse benim Kanada'ya gidecek gücüm de yok. Bu memleketi ben mi getirdim bu hale?
Evet.
Arkadaş ekmek alamıyoruz ya. Ekmek alamıyoruz ya. Daha ne konuşuyorum? bin dokuz yüz, ben bin dokuz yüz seksende üniversiteye girdim kardeşim.
Evet.
Her gün sokakta beş kişi öldürüyorlardı. Otobüs durağında garibanları vuruyorlardı komünist diye, tamam mı?
Doğru, sağ sol olarak.
Ben o zaman ha o, o günleri yaşadım. Tansu Çiller zamanında yüzde yüz kırk üç enflasyon gördüm. Aldığım su her hafta yüzde on beş zamlanıyor.
Yazık.
Ee,
Peki efendim, bizim anketimiz sayaçlı AK Parti'ye yok. Hangi parti bir oy alsın sizden?
Ben sana bir şey diyeyim mi?
Lütfen.
Ha, bu saatten sonra hiçbir parti burayı düzeltemez, bu memleketi.
Siz kullanmayacak mısınız? Yani
kullanacağım ama boş sayılacak bir partiye atacağım. Yani onun iktidara gelme ihtimali yok. Ama Ama e kardeşim, C H P'ye atarsam onlar da yalan konuşuyor.
Niye, niye oyunuzu boşa atıyorsunuz? Güven yok ona da.
Hepsi yalan konuşuyor.
O zaman biz kararsız yazacağız.
Hayır hayır, benim var. Doğru konuştuğuna inandığım bir insan var, ona oy atacağım ama boş. Yüzde sıfır nokta bir.
Olsun, biz ona yazalım. O sayacımız var. Hangi partiye yazalım?
Yaz, tipe yaz. Sayacım varsa tamam.
Parti yazalım mı oyunuzu?
Yani tabii, çünkü niye? Hani bak bakıyoruz muhalefete.
AK Parti dedim.
Tabii muhal tabii muhalefet.
Tamam, AK Parti.
Evet.
Recep Tayyip Erdoğan bir numarayla.
Neden AK Parti?
Kesin. Çünkü AK Parti zamanında biz insanlığı öğrendik. Hastane köşelerinde sürünmekten, insan yerine konulmamaktan bir hal olmuştuk.
Randevu alabiliyor musunuz?
Alabiliyorum. Şimdi hastaneden geldim. Bak raporlarım elimde.
Sorun sıkıntı yok.
Kesinlikle yok.
AK Parti'ye verdim.
Neden?
Çünkü e, geçmişteki insanlardan e, aldığımız dersler, geçmişteki yaşanan olaylardan dolayı. Şimdi
AK Parti. Bu mahalle burada mı oturuyorsun?
Evet, burada.
Tabii ki H D P.
Neden Halkların Demokratik Partisi?
E çünkü doğru bir parti. Bugün AK Parti bizleri yönetenler doğru değil.
Halk Parti, Cumhuriyet Halk Partisi.
C H P.
C H P.
Bir gerekçeniz var mı? Neden C H P?
Ya daha böyle konuşmaları daha böyle e, yapıcı durumda.
Ee, Devlet Bahçeli derim, e, Sayın M H P derim. Ben çünkü M H P'liyim.
A K P'ye veririm.
AK Parti'ye.
Evet.
Neden?
Abi bilmiyorum şimdiye kadar e, tamam, bütün dünyanın ekonomisi kötü. Sadece Türkiye değil yani. Tam Türkiye'de.
Hep bugüne kadar AK Parti'ye mi verdiniz?
Evet, AK Parti'ye verdim.
Mevcuttakine değil bir kere zaten o. Ama ben biraz kararsız kitledeyim. Yani neden? Beni kararsız yazabilirsin çünkü ben e, bakmak lazım.
O benim düşüncem, benim
Gizli kalsın.
Kalsın.
Kararsıza yazacağız.
Kimseye abi, ben kimseye oy vermem.
Neden?
Vermem abi. Kimseye güvenmiyorum.
Parti'ye.
H D P.
Halkların Demokratik Partisi ne için?
Niçin? E, vicdanlı olduğum için. evet, Bütün yapılan haksızlar için.
Vicdanlı olduğum için.
Tabii ki de her zaman. Her zaman senelerdir ver.
Kendiniz hangi partisiniz?
Ba- Bağımsız Türkiye Partisi.
Tamam. Daha var.
Oyum olursa yine H D P'ye ama böyle e, kritik hatalar yaparsa H D P'den değiştirebiliriz ama H D P.
Tamam.
C H P'ye.
Neden C H P?
C H P biraz daha halka yakın geliyor.
Halka yakın. Önce bizim videolarımızı izlediniz mi YouTube'da?
Dayı ben seni izledim daha önce.
Nasıl buluyorsunuz?
Vallahi iyi dayı.
Tamam. Bu pazar günü seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Abi ben e, C H P'ye veririm.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Aynen.
Neden C H P efendim?
Ya abi şimdi bakırsan AK Parti'nin hani gündeme gelen bütün bir sürü olayları var. Hani yaptığı bütün hani bu çalışmaların içinde hep hani göz göre göre yalan şeyler ortaya çıkıp da hiç yapmamışlar gibi gösterip hala bu yola devam etmeleri, hani din üzerinde bu insanların...
Dini siyaset halletme diyorlar.
Ya, ya dayı zaten onlar dinin içinde ya. Görmüyor musun sen elinde Kur'an'dan bir oraya camilerde burada bir tane cumhurbaşkanısın, bir camiye gidiyorsan yüz bin tane araba peşinden geçsen kimsen Allah mı sen Allah aşkına ya?
Tamam.
Yani başka ülkenin cumhurbaşkanları öyle de
gerekiyor. E, Muharrem İnce'yi beğeniyorum.
Memleket Partisi'ne yazalım mı?
Evet, olabilir.
Yazalım.
Hiç kimseye.
Neden?
Çünkü hepsi koltuk sevdası, sevdasında. Başka bizi düşünen kimse yok ki.
Oy vermeyecek misiniz?
Vermiyorum zaten.
Vallahi ben de kararsızım.
Kararsız mı yazalım?
Hep AK Parti'ye veriyordum ama şu anda pişmanım.
Belli değil mi vereceğiniz parti? Kararsız mı?
Şu anda kararsızım.
Tamam.
Ya hiç tereddütsüz herhalde şeye vermem. Yani kime vermeyeceğimi çok iyi biliyorum.
Kime vermeyeceğimi onu söyleyin.
İktidara, bugünkü iktidara vermem.
AK Parti ve M H P kesinlikle yok.
Hayır.
Neden yok?
Ya bırakın oyu,
Bütün günahlarını bana ver dese ben günahımı kendim cehennemde çekmek isterim. Gene oyumu vermem. Yalnız ben öfkeli değilim. Herhalde Türkiye'nin yarısından fazlası benim gibi düşünüyordur.
Hanımefendi siz de gelin katılın bize. Evet. Neden öfkelisiniz efendim? Uçurduk diyorlar. Köprü, yol, baraj, üniversite her şey uçtu bizimle diyorlar.
Uçan şeyleri siz de biliyorsunuz.
Biz konuşmasın.
<laughs> Fiyatlar uçtu.
Fiyatlar uçtu.
Evet.
Kiralar uçtu falan filan.
Ya her şey, yani onların söylediğini tam aksine.
Peki efendim A K P ve M H P'ye vermeyeceğinizi anladık. Bizim anketimiz sayaçlı, hangi partiye yazalım?
Cumhuriyet, Cumhuriyet Halk Partisi.
C H P.
Şimdi ben kendi partiliğim, kendi kişiliğimi, kendi partimi, tuttuğum partiyi söylersem ben de bir yandaş durumuna düşerim. Bak kendi ha.
Öyle değil.
Ama fikrimi sordunuz, açık net söyledim.
Hiçbirisine.
Neden?
Hepsi yalan konuşuyor.
Hiç doğru olan
İnsanların akıl sağlığıyla oynuyorlar.
Hiç doğru olan bir parti yok mu? Yeni partiler de var.
Şu an mı?
Evet.
Hiç göremiyorum. Herkes kendi kasasını düşünüyor.
O zaman o yok.
Ya düşünmem lazım.
Tamam.
H D P'ye.
Halkların Demokratik Partisi. Ne için efendim?
Çünkü Türkiye'de mevcut Türk siyaset tarihine baktığınız zaman Türkiye'de halklar sürekli iki siyasal akıma mecbur bırakıldı. Biri siyasal İslam, diğeri ulusal anlayış. Bu iki anlayış arasına hapsedildi ve alternatifi yaratılmadı. Bugün aynı şekilde Millet İttifakı ve Cumhur İttifakı diye devam etmektedir. Halklar gerçekten bugün Türkiye'de ezilen halklar, sömürülen halklar, işçiler, emekçiler, kadınlar.
Tamam, ee,
bu, bu iki bu iki e, anlayışa mahkum değildir.
Değil. Vallahi ben tepki olarak H D P'ye vermeyi düşünüyorum.
Halkların Demokratik Partisi. Evet. Bir gerekçeniz var mı? Sadece tepki olarak.
Ya çok baskı yapılıyor. Lüzumsuz şeyler bunlar yani.
C H P veririm.
Cumhuriyet Halk Partisi ne?
Kaç yılda belli zaten bu adam yapıyor, yapıyor. yirmi yıldır yapıyor.
Yapamıyor artık?
Mümkün değil. Çünkü şunu ya ne vaat ettiyse hepsi yal, arkası boş çıktı.
Bir erken seçim olsa oyumuz kime?
Kendime vereceğim. Hiçbirine vermem. Hepsinin Allah belasını versin.
Parti misiniz? Hangi partisiniz siz?
Benim adım Haluk Yolcu. Vatandaşım. Kendime vereceğim oyumu. Yazacağım üzerine de Haluk Yolcu'ya veriyorum diye. Çünkü hiçbirine inanmıyorum. Hepsi yalancı, hilekar, sahtekar.
Abi AK Parti diyor ki bizim seçmenimiz kızar, bağırır, çağırır, ayağını attı mı yine bize verir. AK Parti'ye verir mi?
AK Parti mi? Ben hiçbirine vermeyeceğim diyorum size. Siz AK Parti'den bahsediyorsunuz. Ben diyorum ki, ben de diyorum ki bak C H P de vermeyeceğim.
O öyle diyor yani. Bizim
C H P, C H P yalancı çıktı.
Hiç kimse oy yok.
Bakın C, Cumhuriyet Halk Partisi yalancı çıktı. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy verdim.
Yani bir oy boşa gidecek sizin.
Gitsin.
Tamam.
Kimseye vermem abi.
Neden?
Neden? Çünkü herkes sahtekar.
Genç yaşta alayına gider yapıyorsun. Birisi hitap etmiyor mu sana?
Ya şöyle söyleyeyim. Cumhurbaşkanlığı adaylığı olursa ben Mansur Yavaş'a veririm.
O zaman C H P yazar mı oyu?
Ya şöyle söyleyeyim. Hani AK Partisi de artık şeyden çıktı, C H P'si de Atatürk çizgisinden çıktı. Rayından çıktı abi.
Ben Halk Partisi'ne.
C H P. Neden C H P?
Ya ben... Daha iyi mi?
Kılıçdaroğlu'na vereceğiz yani.
Cumhuriyet Halk Partisi. Neden C H P?
Abi şu anda e, bakıyorum, düzene baktığın zaman ülkede bir düzen kalmamış. Yani her şey üçe beşe katlamış, fakir.
Hayat pahalı, geçim
E, kiralar e, üçe beşe katlamış, hayat pahalı, geçim zor, insanlar ne yaptığını bilmiyor maalesef.
Peki C H P düzeltir mi gelirse?
E, vallahi artık sondu, yapabilecek bir şey yok. Bu sefer de bir umut.
C H P.
C H P. Neden C H P?
Başka çaresi kalmadı ki çünkü. Başka çare kalmadı. Yok bak, Maliye Bakanlığı atadıkları yeni Maliye Bakanı Fethullah Gülen'den boy boy resimleri çıkıyor. Tabii ki C H P.
Nurettin Nebati'nin.
Tabii ki.
Evet.
Kullanmayacağım.
Bu yok.
Abi şimdi ben boşa yatarım.
Ha C H P diyelim, aynen öyle. Tabii.
Efla.
Tayyip Erdoğan.
Neden AK Parti?
Erdoğan'ı seviyoruz. Yaptıkları belli.
Yaşam iyi mi? Fiyat pahalılığı vesaire.
Memnunuz.
Ben oyumu kimseye vermek düşünmüyorum da. Çünkü hiç kimseye güvenmiyorum artık. Ülke batmış. Göçmenleri şöyle istemiyorum. İş oldu.
Peki batırana, batıranın rakibine vermen gerekmez mi?
Ee, ülkeye şu an kim varsa o batırmıştır.
Ama rakibine vermen gerekmez mi?
Bilmiyorum, kimseye artık güvenim kalmadı bu ülkede.
Ben normalde hiçbir partiye oy vermeyi düşünmüyordum. E, ama hiçbir partiye oy vermezsek de hiçbir yere varamayız. E, yani AK Parti'ye kesinlikle vermeyeceğim. Ama muhalefet düşünüyorum şu anda. Yani başka verilecek kimse de yok. Hiçbirine de güvenmiyorum.
C H P yazalım mı?
C H P veririm. Çünkü ya şu an şimdi şöyle bir durum var. Ben C H P versem de yine de güvenmiyorum hiçbirine.
Ama ee,
Çünkü her sene her sene kim iktidara gelse e, hepsi aynı vaatlerde geliyor. Aynı vaatlerde e,
AK Parti gitsin diye C H P yazar.
C H P veririm tabii. AK Parti gitsin diye C H P'ye veririm yani. Kim geliyorsa gel.
AK Parti dışında herhangi bir biri. Normalde vermeyi düşünmüyorum ama.
AK Parti gitsin diye hangisini yazalım? C H P yazalım.
Ya yazarım. Gitsin de <laughs> aynen.
Bir şeyler üzerinden sempati kazanmaya çalışmayın. İnanmıyoruz çünkü. Ee, gerçekçi olun. Ya ayrıca hiçbirinize de güvenmiyoruz. Yani hanginize oy verirsek verelim güvenmiyoruz.
Ben C H P, C H P'liyim.
Halk Partisi. Neden?
Nedeni o kadar çok ki yani şu anda hangisini söyleyelim ki?
Bir tane söyleyelim.
Ekonomi.
Ekonomi.
Evet. Bence Tayyip Erdoğan hiç konuşmamalı. Konuştukça bu ülke iyice batıyor yani. Hiç konuşmamalı.
Susa daha iyi.
Tabii tabii gerçekten. Onun en iyi hali susmuş hali şu anda. Sussun, sadece sussun bence. Ülke iyice kendi çıkarları için kendisi sarayda yatıyor. Zannediyor ki öyle Türkiye o şekilde devam ediyor. Yanındaki
Dördüncülüğü demiş ya, halk ekmek bulamıyor pasta yesin demiş.
Evet evet, biz de pasta yiyelim.
Pasta yiyelim.
Evet.
C H P veririm.
C H P verirsiniz.
Kesinlikle.
E
Parasız değilim, ben H D P düşünüyorum.
Halkların Demokratik Partisi. Evet. Neden H D P?
Biz de bunu izleyelim. Geçmiş tamam. Zamanlar partiler hepsi denecek, biz de bunu izleyelim. Evet.
Ben H D P vereceğim.
Halkların Demokratik Partisi ne için?
Ne için? Çünkü ondan demokra, demokrasi bir e, siyasi parti, yani ondan daha üstün parti zaten yoktur.
Tamam.
Allah belalarını versin, onu buraya getiren de Allah belasını versin.
O kadar net.
E, bu o kadar net. Onu buraya getiren de Allah belasını versin. Onlara yol veren de Allah belasını versin. Göçmenlerin de Allah bin bin türlü belasını versin. Bunlar hepsi oldu gerçi. Dünya ne kadar pis insanları varsa hepsi buraya döküldü.
Parti verirsin.
H D P.
Halkların Demokratik Partisi. Ne için efendim?
Onlardan daha dürüst bir parti Türkiye'de yok.
Burada H D P çok çıktı. Neden acaba?
Neden?
Şirinevler'de.
E çünkü gittikçe onlar çoğalıyor.
Çoğalıyor.
Evet.
Kanalımızı izliyor musunuz?
İzliyorum, izliyorum.
Nasıl buluyorsunuz?
E, bazen e, iyi buluyorum da bazen çok da tepki alıyorsunuz sokakta. Saldırılara kadar gidiyor, ben çok izliyorum.
Evet.
E, tabii ki sonuç itibariyle yaptığınız bir görev, bir işinizi yapıyorsunuz yani. Ama
Efendim bir söz var. Diyor ki martı deniz ne kadar dalgalı olsun vazgeçmez. Biz de vazgeçmiyoruz.
Geçmiyoruz.
Saldırı da olsa devam.
E, geçersen zaten başaramazsın. Tes Teslimiye, teslimiyetçilik gibi bir şey değil.
Direnmeye devam.
Teslim ol.
Sorumuzu size de soralım. Bu pazar günü sandığa gitsek oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
Cumhuriyet Halk Partisi.
C H P. Neden efendim?
E, sonuç itibariyle şu anda Türkiye'nin geleceğinin biraz şekillenmesini Cumhuriyet Halk Partisi'ye görüyorum. Gerek kadrolarıyla, gerek söylemleriyle. Artık e, e, ama büyük bir tahribat alacak. E, E, tabii.
C H P bir oy gitti.
Yarın Türkiye'de seçim olsa ben H D P oyu veririm.
Halkların Demokratik Partisi. Neden efendim?
Ezilen, ezilen bir e, toplumuz. İn, sürekli bizi inkar ediyorlar burada. yirmi milyon Türkiye'deki kendi öz kendi öz topraklarımızda yaşayan bir Kürt olarak, yani Kürt seçmen olarak sürekli bizi bir inkar politikası var.
seçmen, var,
Ona karşı
H D P'ye verdiniz.
Emekliye bir şey soruyor musun? Emekli Emekli.
Maskeyi çekin lütfen. Bu pazar günü seçim olsa oyunuz kime?
Vallahi bu pazar seçim olsa oyum İYİ Parti'ye. Neden dersen e, M H P'ye bakarak çizgiden sapmayan bir şeydir, partidir.
Ben hiçbir partiye oy vermedim, vermem de.
Neden?
Neden? Çünkü hepsi aynı şeyi Vatandaşın hakkı da sonuç itibariyle her gelen aynı şeyi yapacak.
Vatandaşlık hakkı değil mi?
Yani fark etmeyecek.
Yok, yok.
Herkes kendini düşündüğü sürece hiçbir şekilde hiçbir partiye oy vermeyeceksin.
H D P ezilen halkları savunduğu için, yani her görüşe saygı duyduğu için.
Partiye vereceksiniz.
H D P.
Halkların Demokratik Partisi. Ne için?
Aynen. Yani geleceğimiz için abi, bizim zaten ben Kürt olduğum için veriyorum.
Evet.
Valla şu anki resmi hükümete vermeyeceğim garanti.
Tamam, AK Parti hükümeti iktidara yok.
Yok.
Kime yazalım peki efendim?
Valla Cumhuriyet Halk Partisi biraz daha ağır basıyor.
C H P yazalım.
Ha.
Recep Tayyip Erdoğan'a.
AK Parti neden efendim?
Ülkeyi iyi yönettiğini düşünüyorum. Dışa bağımlılıktan kurtar, kurtaracak biz yani öyle bir tabii doğal
yirmi yıldır kurtaramadı. Bundan sonra mı kurtaracak?
Tabii daha doğalgazı, enerji, yeraltı kaynaklarımızı yeni çıkarmaya başlayacağız.
Bulursak diyorsunuz.
Bulduğumuz bulduk. Bulduk, kendi söyledi yani.
Yok çıkarsak. Peki.
AK Parti'ye verirdim.
Neden AK Parti? Gerekçeniz var mı?
Gerekçem şöyle, yani o dirayeti gösterecek bir siyasetçi göremiyorum ben.
Tayyip Erdoğan'a veririm.
AK Parti. Neden AK Parti?
Neden AK Parti? Çünkü herkes ne dedi? At, avrat, silah. Adam gibi adam.
Şimdi o şeyin at arabası ne alakası var? At arabasıyla.
Ha neyse onu boş verelim de.
Tamam.
Pahalılık falan, dolar mark kalkar yener. Ama üretime devam. Bence Tayyip Erdoğan'ın dışında diğerleri Amerika'nın adamı, üç günde Türkiye'ni yönetemezler.
A K P, M H P dışında herkese verir.
Hangisini yazalım?
H D P.
Tamam.
İmam, İmamoğlu gelirse İmamoğlu vereceğiz.
O zaman C H P diyelim.
Tabii canım, C H P.
Peki efendim.
AK Parti'ye.
Neden AK Parti?
Gösterin başka bir düzgün parti de verelim. Hiç.
Yeniden Refah Partisi.
Refah.
Saadet Partisi. Deva Partisi.
Hiçbiri Hiçbiri bir şey yapacağı yoktur.
Gelecek Partisi. Yok.
Bu Bu devrede bu bu devre, dev, devrede AK Parti.
vermeseniz yapmaz. Değil mi efendim? AK Parti yönetebiliyor mu?
AK Parti'den başka hiç kimse bir iş yapamaz. Yapamıyor zaten. Lazım Türkiye'de.
Abi diyor ki AK Parti'nin dışında kimse...
Ey Amerika, <laughs> bize dolar gönder.
Abi sen hangi partiye oy verirsin?
Deva Partisi.
Ali Babacan.
Kesinlikle.
Neden?
Tecrübesiyle, background'uyla, başarılarıyla, bugüne kadar yaptıklarıyla ve bu milletin haklarını sonuna kadar korudu. Bak yapmış olduğu, yani AK Parti'nin de on yılı güzel yönetildi.
C H P'ye veririm abi.
Neden C H P?
Abi Suriyelileri geri, geri gönderecek.
Ben sandıkta artık kimseye oy vermek istemiyorum. Boşaltmak istiyorum artık. yani.
Oy yok mu?
Yok, oy yok.
Güven yok kimseye.
Yok, kimseye güven yok. Aynen.
Şimdi gelirse ben biliyorum.
Sen biliyorsun.
AK Parti'ye.
Neden AK Parti?
E yani ondan iyisi yok ki hemşerim.
Oyumu kime veririm? C H P'ye.
Neden?
Çünkü daha iyi gelecek vaat ediyor o yüzden.
AK Parti'ye.
Neden AK Parti?
Çünkü iyi yönetiyor.
İyi yönetiyor.
Ekrem İmamoğlu diyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne yazdık o zaman.
AK Parti efendim.
AK Parti. Neden AK Parti?
Çünkü e, her şey göz önünde, icraatlar belli o yüzden.
Very good. I'm very
Where are you? Where are you from?
I'm from Palestine.
Palestine. Oh.
Yes, sir.
What do you think about Istanbul?
Uh, very beautiful Istanbul. This is very good area. It's beautiful.
Yeah.
Yes, sir.
Salam to Palestine.
Yes, thank you so much, my friend.
Where are you from?
I'm from Egypt.
Egypt. What do you think about Istanbul?
It's so beautiful.
Welcome to Istanbul.
Thank you.
What do you think about Istanbul?
Well, we like it so much so far. So Yes, we are.
From Egypt? Cairo or which?
Cairo.
Cairo.
Yeah.
Okay, it is good?
Yes, very much.
Okay.
Very much.
To Egypt.
Thank you. Thank
C H P.
Cumhuriyet Halk Partisi. Neden?
Vallahi yirmi senedir hiçbir şey yapmadılar. Bizi
uçurdu, uçurduk diyorlar. Köprüler, yollar, barajlar.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Kendini anca saray yapıyor. Başka bir şey yaptığı yok.
Tabii ki C H P vermemiz lazım. Cumhuriyet Halk Yani çünkü günümüzün şartı, bir de değişiklik lazım diye düşünüyorum.
Bir gerekçeniz var mı efendim? Neden?
Değişik.
Pazar günü bir erken seçim olsa bir genç olarak oyunuzu hangi partiye verirsiniz efendim?
C H P'ye veririm.
Neden C H P?
Çünkü artık AK Parti'nin işe yaramadığını düşünüyorum. Açız, geçinemiyoruz. Gerçekten geçinemiyoruz.
Bu telefonu çıkar.
Bakın, Bakın.
Telefonu çıkar diyen amcalara.
Telefonumu çıkarıyorum.
Ben bu telefonu dört yıl önce aldım. dört yıldır aynı telefonu kullanıyorum. Ah. Bakın sabah cebimde yüz lira vardı, şu an on lira var. Az önce yemek yedim geldim, cebimde on lira kalmış. Alamıyoruz hiçbir şey gerçekten.
Pahalı mı hayat?
Pa- hayat çok pahalı, hiçbir şey alamıyoruz.
Peki sizden önce birisi dedi ki AK Parti ülkeyi uçurdu. Yollar, köprüler, barajlar, her yerde üniversite var dedi.
Her yerde üniversite var. Üniversiteye parasız gidemiyoruz. Paralarımızı okullara veriyoruz, yemeğe veriyoruz, kıyafete veriyoruz, faturaya, vergilere veriyoruz. Biz gerçekten geçinemiyoruz.
Zor mu?
Ben on yedi yaşında bir insanım. Şu an kendim ekmeğimi kazanmak için çalışıyorum. Burada Şirin Evler'de çalışıyorum. Üniversite öğrencisiyim, aynı zamanda çalışıyorum. Oyumu kesinlikle vermiyorum. AK Parti bizi buralara kadar getirdi ama bundan sonrasının devamını getiremedi diye düşünüyorum. Yaptığı emeklere, hizmetlere bir lafım yok. Yaptı ama devamı yok.
Daha yapamıyor.
Yapamıyor.
Bu pazar günü seçim olsa oyum İYİ Parti veya C H P'ye olur.
İYİ Parti. Neden İYİ Parti efendim?
Çünkü artık bu yönetimin değişmesi gerekiyor. Yani bu yönetim ülkeyi iyi yönetemediği için iyi yönetem yönetimi seçelim. Belki bu yönetim de iyi seçemeyecek ama en azından farklı bir, evet, farklı bir seçenek denemek olur.
Şimdi ona karar vermedik daha. Şimdiye kadar AK Parti'ye veriyorduk.
Tamam, AK Parti bir seçmen kaybetti. Kime yazalım?
He.
Yarın olsa daha sonra değişir.
O, ille söylememiz mi lazım yani?
Yok, söylemek istemiyorum daha. Kararsızım da. Cevap.
Me- Meral ablamızı düşünüyoruz biz. Meral Hanım, Meral Hanım'ı düşünüyoruz. Evet. Söylemleri, yaptıkları falan bana yakın yakın geliyor.